Kaan'cığım ne yapıyorsun kardeşim?
İyiyim, gayet iyiyim abi, sen nasılsın?
Erkan, senin ismin tam neydi abi? Erkan Kolçak.
Kolçak Köstendil.
Erkan Kolçak Köstendil. Evet, bayağı Engin Altan Düzyatan'dan sonra.
O ne güzel.
Yeni, yeni, yeni yakaladığımız.
O başka bir şey ama.
O başka.
Oraya...
Onda bir şey var tabii, yani onda bir kafiye durumu var ama seninki de akışkan yani bir isim.
Evet.
Erkan Kolçak Köstendil.
Oh.
Senin isim neydi? Kaan?
Kaan Yıldırım.
Kaan?
Yıldırım, onda bir uzunluk yok ama Erkan'a Erkan Keka der yakınları.
Ne der?
Keka.
Keka.
Erkan Keka.
Erkan?
Keka.
Ha?
Vallahi ne diyeyim abi.
Erkan Keka der. Peki, Kaan'ın yakışıklılığı üzerine bir şey söylemek ister misin Kaan? Artık ona herkese bir şey söyledin. Kaan'a da bir şey söyle yani. Tamam tamam, evet. Yok, Bengi utanıyor. Bugün e, açılacak daha ilerleyen saatlerde. Kaan'ın en...
Ya yürümecilik yapmayayım şimdi yani.
Vay.
İzliyor musun diziyi?
Ben izlemez olur muyum ya? Ben ee, dizi başladı. Ee, pazartesi günleri.
Evet.
İzliyorum yani de. Ee, dizi başladığı günden beri mesela benim en büyük özelliğim şudur. Bu benim kendi özelliğimdir yani. Bunun hiç sizinle alakası olmayan Benim kendi şahsi bir özelliğim.
şahsi bir özelliği.
Benim en büyük özelliğim, ben du- duygusal bir insanım yani. Hani şey, <laughs> diziyle ilgili bir özelliğim yok yani. Ee, pazartesi günleri kaçırsam bile mutlaka kaydediyorum. Ee, diziyi mutlaka. Yani bayağı o günü komple kaydediyorum. Günü kaçırmayayım diye yani. Ee, yürümecilik dedi değil mi?
evet, Kanepecilik ve yürümecilik bizim dizimizde önemli kavramlar.
yürümecilik,
Biliyorum canım. Yürümecilik, kanepecilik, motorculuk.
Falancılık, filancılık.
Ondan sonra Falancılık, filancılık. Ee, isterseniz onunla ilgili bir V T R'miz var. İzleyelim. Konu tabii. Ya ben e, eskisi gibi değilim çocuklar. Programıma çalışıyorum. Konukların kim olduğunu biliyorum. Her şeyden önce öyle bir şey. Kim gelmiş, ne yapıyor onları biliyorum. İzleyeceğiz onu da, yürümeciliği falanı filanı. Peki hadi onu bir izleyelim. Ondan sonra esas büyük ustaya gelecek söz.
Bu dansı bana lütfeder misin?
Manitacılık gibi mi?
Vakti zamanında bir ton manitacılık yapmış.
Kan da abi manitacılığı diye bir şey var yani.
Evlilik işte. Bütün gün kanepecilik.
Kanepecilik mi? Aylardır kanepecilik diyorsun, tık yok.
Kanepecilikte böyle ulaşamadığımız yüzde yüz randımanı biz sandalcılıkta yakalanmışız gibi geliyor.
Bak bu ara sen benimle hep kanepecilik yapmak istiyorsun. Ben bilmiyor mu?
Arkadaş ne kanepecilikmiş bu ya. Yatıyorsun kanepecilik, kalkıyorsun kanepecilik. Koltuk takımı alacağım sana ya.
Kanepecilikten sonra yeni akım motorculuk mu?
Kaynana aramacılık ha?
Baş başacılık, net.
Kaytacılık.
Eşlik etmecilik tam bir star kafası.
Kayıkçının küreği deyince aklıma filmcilik geliyor.
Tuvalete beraber gitmecilik. Ay önce sen kapatçılık. Aha! Dönürcülük, öpücükçülük mü? Sözlücülük.
Bakmaya doyamamacılık. Kucakçılık.
Popopçuluk.
Aa! Bensiz sarılmacılık mı?
Gel lan. Gel, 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 gel. Herkes gelsin.
Yarenin olmadığı bir sarılış yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.